Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İrlanda savaş alanına döndü. İrlanda'nın başkenti Dublin'de şehir merkezindeki bir okulun dışında meydana gelen bıçaklama olayında üçü çocuk beş kişinin yaralandığı bildirildi. Sky News'da yer alan haberlere göre Dublin'de Dow Pernell meydanında bir okulun dışında meydana gelen bıçaklama olayında yaralanan beş kişi arasında üç çocuk olduğu bulunuyor. İrlanda polisi de yaptığı açıklamada okulun dışında birden fazla küçük çocuğun dahil olduğu ciddi olayın meydana geldiğini kaydetti. Polis aralarında üç küçük çocuk, bir erkek ve bir kadının bulunduğu beş kişinin Dublin bölgesindeki hastanelere kaldırıldığını ifade etti. İrlanda polisi çocuklardan birinin ve olay yerinde bulunan kadının ciddi yaralanma, diğer iki çocuk ve erkeğin ise daha hafif yaralanmalar nedeniyle tedavi gördüğünü kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.